Biliyorum, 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 rahmetli olmuş.
Şu iki ev olmuş lazım. Şu iki ev olmuş lazım.
Ya bu ikisi cami, türbe.
Yeşilbağcı mahallemiz on yıl önce köyümüz maden sahası olduğu için köyümüz boşaltıldı. Ee, hamamımız vardı, camimiz vardı. Camimiz sahip çıkılmadı. Bunları da söyleyeyim artık. Camimiz sahip çıkılmadı. Hamamımız burada kaldı. Hamamımız yıkıldı. Bir özel maden tarafından. Yani köyümüz sahipsiz yani. Sizin anlayacağınız. İçimiz yanıyor. Bu kadar. Sahip çıkmasını istiyoruz. Sol tarafta Bülent Ömer'in yuvası.